Yanık kokusunun nereden geldiği belli oldu.
Yanmış.
O şey herhalde altını şey yaptım ya böyle şey karamelize olsun diye şekeri.
Yani ben hakikaten kabak tatlısını çok severim. En çok sevdiğim tatlıdır. Yani bugün de söyledim ekip arkadaşlarına, kabak tatlısını yiyeceğim dedim. Yani köftenin olmayacağını kesin biliyordum. Olabilme ihtimali yoktu. Ama bunda da hayal kırıklığına uğradım.
Ya.
Yani Hindistan cevizi hiç yakışmayan bir şey. Yani burada ne alaka? Yani olmaması gereken şeyler. Şimdi Trabzon'dayız ya hani fındığımız bunun üzerinde olmalıydı. Bunların hakikaten yani
Ben de birazcık zengin görünsün diye Hindistan cevizi koydum ona.
Ha.
Fındıktan zengin gösterdi
Tabii.
Fındık daha pahalı.
ama.
O kadar da pahalı değil. 35 liraya mı ne alıyorlar?
Şimdi şöyle bir anlayış var. O zaman
Ya alacak o kadar fındık.
Ya biz veriyoruz zaten alışverişin parası. Neyi tartışıyorsunuz? Allah Allah. Evet peki Turan beğenmedi. Sen beğendin mi?
Bu mevsimdeki kabaktan anca bu çıkar.
Olmaz.
Şerbetin damlaması lazım bundan. Bizim burada mevcuttur, vardır. Çok da güzel yapılır, çok da güzel yenir.
Evet.
Sadece güzel yapamamış o kadar.
Peki Aleyna nasıl yapmış tatlıyı?
Yine şerbeti falan daha kıvamlı olması lazımdı. Üstünde fındık bekliyordum ben. Hindistan cevizi hiç olmamış.
Ha kıvamlı kıvamı gayet hani ağdalı oldu. Bayağı ağdalı yani.
Ya şöyle normalde kabak tatlısını nasıl yaparız? Akşamdan koyarız şekeri, o şeker de bekler. Su koydunuz mu tatlıyı yaparken hiç?
Koydum tabii.
Su işte koymayacaksınız.
Koyulmaz su.
Ama pişmezdi o kabak.
İlkay Hanım, nasıl pişmez? Kabak zaten taptaze.
Bir bardak su koydum ona.
Ama zaten kabağın
Yanma ihtimali çok pişmezdi o susuz.
Yıkadığın kabağı yıkadığın suyla, şekerle alçak ateşte
Gene de tam pişmemiş ki.
Yine de
Akşamdan
pişirmediğin için.
Hiç şekeri
hiç üzerindeydi.
bekletince zaten şekeriyle kabağın suyu su veriyor.
yok. Canım benim hiç şekeri şerbeti yok. Kuru bir kabak. Hiç gelmiyor bile tat.
yani sanki böyle fırına girmiş kabak gibi.
Şekeri çok az.
Evet.
Ben öyle anladım.
Evet fırına girmiş kabak gibi şeker hiç yok neredeyse.
Fırına girmiş kabak gibi yani.
Havva
Elinize sağlık.
Evet.
Afiyet olsun.
Ya bunu biz annem yaptığı zaman kolay olsun diye böyle dilimler hemen fırına atar. Alın size kabak tatlısı der ya annem. Öyle oluyor. Karamelize ettik diyorsunuz. Ben sadece onun tabağında yanığı gördüm karamel olarak.
Ama kabaklar ben onlar tencereye koydum ya iki kattılar. Belki alttakini karamelize etmek için.
Ama tamam onu ben de yapıyorum. Önce şekerle suyu yakıyorsun, karamel yapıyorsun da o kabağı koyduğun zaman karıştırıyorsun. Kabağın her tarafına geliyor. Kapağını kapattığın zaman o karamel bütün kabağın yani komple şişiyor ya o su içinde. Bütün kabağa yansıyor. Onu biz de yapıyoruz da bunun hiç olmamış. Onda sadece birazcık yanmış mı, karamel mi bilmiyorum da.
Ama şeker ağdalanınca ne olur?
Ha.
Karamelize olur.
Ha.
Ağdalı değil
İşte
ağdalanmamış işte.
ki ama.
ben de onu deme. Yani
Ağdalı değil tatlım.
İşte
bunda karamel yok.
Sorun orada.
şey Zuhal Hanım sizinki alt kattaydı.
Niye ağdalanmadı bu?
Bunu iki kabak
Bizimkisi de
Üst kata çıksaydım keşke bileydim.
fazlaydı. Şeydi böyle altta kabaklar işte
biz üst kattayız ama olmamış yine.
Ama önümüze geleni değerlendiriyoruz ya maalesef.
şey Aleyna Hanım'a geldi. Evet.
Peki. Açık oylamadayız efendim. Buyursunlar.
Piyazdan dolayı ben zaten söyledim arkadaşlarım. Hani yorum da kabul etmiyorum. Hani ben hatamı kabul ediyorum. Fasulyenin azizliğine uğradım. Hani şey olmadı, pişmedi. Ama onun haricinde hani 6-7 puan bekliyorum.
Bu hafta yemekteyiz. Trabzon'da Ortahisar'da ilk gün İlkay yarıştı. Bakalım şimdi ona diğer yarışmacılar kaçar puan verecek. Menüsünde eksik yok. Masası da tamdı. Onun için 3 ila 10 arasında bir puan bekliyoruz sizlerden İlkay için. Dolayısıyla beğendiğiniz yemeklere puan vereceksiniz. Beğenmediklerinizden tabii ki kıracaksınız ama eksik puanlamaya giren bir durumu yok. Umarız da bütün hafta böyle devam eder herkes için.
İnşallah.
Evet, şimdi buyursunlar, siz puanlarınızı yazmaya başlayın. Ben de bir yandan size menüyü hatırlatayım. Balık çorbasıyla başladı İlkay'ın menüsü. Ardından korkota vardı ve de pazılı burma yedik ara yemek olarak. Ana yemeğimiz akçaabat köftesiydi piyaz eşliğinde. Yanında köz biberi domatesi vardı. En sonunda da kabak tatlısı yedik. Üzerinde Hindistan ceviziyle ikram etti. Evet, herkes yazdı sanırım. Sevgili yarışmacılar, şu noktada hepinizin tam da bu ana mahsus olmak üzere değiştirme hakkınız var. Ama birazdan İlkay'a döneceğim, kaç puan bekliyorsun dediğimden itibaren artık değiştirme hakkınız yok. Onun için lütfen iyi düşünün. Onun için tekrar bir şans veriyoruz. Değiştirmek isteyen var mı? Yok. Peki. O zaman birazdan Havva'nın puanı ile başlayacağız. Trabzon'da ilk açık oylamamıza yarışmacımıza da sorayım bakayım. Kaç puan bekliyorsun İlkay? Kaç almalı senin yemeklerin?
En az 7 puan bekliyorum.
7 puan en az almalı diyorsun.
Evet.
Bakalım Havva kaç vermiş? Buyur Havvacığım, seninle başlayalım. Hadi bakalım göster.
Benim İlkay Hanım'a puanım 4.
4 mü?
4.
Evet, 4.
Kapatabiliriz.
Ama 3 puanı zaten veriyorlar. Siz bir puan mı verdiniz?
Neye verdin bir puanı?
Emeğine
Ama çok puanımı kırdın.
ama yani hiç beğendiğim yemek yoktu. Emeğine verdim. Eline sağlık.
Köftenin tadı fena değil aslında demişti.
Biraz yani işte o bir emek işte onu yani düşündüm.
Evet. Ama bu olmaz şimdi. Olmaz. Gerçekten olmaz.
Ya işte doğrudur ama yani yediğim beğenerek yediğim yemek yoktu.
Olmaz.
Olsaydı inanın ki verirdim.
Tamam, bir şey söylemiyorum size.
Elinize sağlık.
Bakalım Turan Bey'den kaç puan gelecek?
Afiyet olsun.
Düşük bir puanla başladık. Evet Turan Bey, görelim puanını.
Benim İlkay Hanım'a puanım 4.
Aha, kapatabilirsin.
Zaten 3 puanı veriyorlar. Siz bir puan mı verdiniz?
Yani masa düzeniniz ve menüleriniz yani kavuşturma babında tamdı. Ama hepsi çok eksikti. Yani riskli olanlar da vardı. O sebepten yani 3 vermek istemediğim için. Yani ortada kişi 3'tü adı zatında. Ama 3 vermek istemediğim için 4 verdim ben.
Turan Bey tamam, bir şey söylemiyorum.
Evet, maalesef düşük gidiyoruz. Bakalım Esen'de bu durum değişecek mi?
Evet Esen, sen de öğrenelim puanını.
Zuhal Hanım, üzülerek 4.
Aa, bir 4 daha, üçüncü 4 kapatır mısın?
4. Ne bunlar şey mi, sözleşmiş gibi mi? 4, 4, 4, 4.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bu ne?
Emeğinize verdim 4'ü de, masanıza verdim. O da eksikti ama yine de uğraşmışsınız. Yapacak bir şey yok.
5 bile etmez miydi?
Beğenmediklerimi zaten söyledim Zuhal Hanım.
Ya benim şeylerim vardı, çok zahmetliydi. Elimde hamuru açtım. Menümü yetiştirdim dakika dakikasında. İnanın böyle saniyelerle, saniyelerle, saniyelerle yarıştım.
İlkay Hanım, hepimiz o saniyelerle yarışacağız.
Ve
Hepimiz.
tamam, hiç söylemiyorum bir şey.
Bakalım Aleyna'dan son olarak kaç gelecek? Bakalım Aleyna'dan son olarak kaç gelecek? Evet Aleyna, son puan da senden gelsin lütfen.
Üzülerek 4 puan verdim.
Hayda.
Zuhal Hanım daha önce böyle gitti mi hiç? Aynı.
Gitti. Gitti. Evet, kapatabilirsin. Evet, aynı puanları verenler oldu. Demek herkesin ortak fikri bu.
Yani elinize emeğinize sağlık.
Sen neye verdin bir puanı?
Ben emeğine verdim.
Evet, maalesef puanlar çok iç açıcı değil. Eline emeğine sağlık sevgili İlkay.
Teşekkür ederim.
Gönül isterdi böyle olmasın ama yarın bilahare üzerine konuşuruz zaten.
Teşekkür ederim. Tamam.
Köye gidiyoruz yarın. Esen'e nereye gidiyoruz?
Hıdırnebi Yaylası'na.
Evet, hadi bakalım neler yaşayacağız yarın. Trabzon'da ilk günümüzde sizlerin karşısındaydık. Yarın yine devam edeceğiz. Güzel Trabzon lezzetlerini ve güzel köylerimizi kaçırmayın diyoruz. Ve iyi akşamlar efendim.